Namaste. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum canım arkadaşlarım. Bugün size böyle başka bir konsept e, yaparak seslenmek istedim. Hepinizi çok seviyorum. Ben böyle mavinin eli tonuna büründüm. <laughs> Mavi frekansına uyumlandım. Büyük ihtimalle inanılmaz şekilde maviye karşı çekiliyorum. Maviyi seviyorum. Maviye aşık oldum aramızda. Evet, hiçbir yerde görmediğiniz, duymadığınız, bilmediğiniz şahane ötesi bir ritüel yapacağız. Aslında ritüeli biliyoruz, telepati kullanacağız ama e, burada hiç kimsenin kullanmadığı bir yöntemden bahsedeceğim size. Aslında kullanıyorlar ama bilinçli olarak kullanmıyorlar ve biz bunu bilinçli olarak kullanıyor olacağız. Kuantumdan bahsedeceğim, çok kısa bahsedeceğim arkadaşlar. Kuantum nedir? Ne işe yarar? Ee, neden ritüelimizin adı kuantum ritüeli? O yüzden lütfen e, kapatmayın ve e, dikkatlice dinleyin. Çünkü bu e, bilgiler bizim sadece ritüel yaparken değil, hayatımızın diğer e, bölümlerinde de işimize yarayacak bilgiler. Ben burada yüzeysel bilgiler veriyorum. Detaylandırmak size kalmış. Her zaman söylüyorum. Araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Sadece benim söylediğime inanmak zorunda değilsiniz ya da X bir insanın söylediğine de inanmak zorunda değilsiniz. Birçok kaynaktan araştırabilirsiniz. Bunları bilmek bizim enerjileri nasıl çalıştırdığımızı bilmekle yakından alakalı canım arkadaşlarım. Uzun süredir ben biliyorsunuz birçok eğitim aldım. N L P, e, kuantum fiziği, e, biyoenerji, işte Reiki, metafizik konuları vesaireler, bunların hepsinde, e, hepsinde ve tamamında zaten enerjiler kullanılıyor. E, bizler zaten e, kuantum fiziğine göre üç yüz ya da daha fazla, daha çok e, küçük küçük kuarklardan oluşan e, madde ötesi enerji formlarıyız. Yani doğadaki her şeyin, e, her şeyin enerjiden olduğunu e, söyler kuantum fiziği bize. Kuantum Latince'de miktar e, demek anlamında. Modern bilime göre ise maddenin en küçük birimi olarak tanımlanır. Max Planck ya da Max Planck da deniliyor. Hangisini seçiyorsanız e, tarafından bin dokuz yüzlü yılların başında e, yaptığı çalışmalarla modern bilim dünyasına e, bu şekilde kazandırılmış bir teori. Aslında teori demek de çok doğru değil. Çünkü e, Büyük miktarda bilim adamları da artık kuantumu onaylıyor. Yani kuantuma göre e, katı madde diye bir şey yok gibi bir şey aslında. Yani her şey e, titreşimden, her şey frekanstan oluşuyor. E, bu maddeye göre, yine bu teoriye göre madde uzayda hareket etmese bile bir noktadan bir noktaya gidebiliyor. Şimdi bu aslında bu çok büyük bir işte ritüel yapan ya da enerjiyle çalışan insanlar için devasa bir bilgi. Neden? Çünkü e, biz düşüncemizle bir frekans yayıyoruz ya da e, bakış bakışımız bile, işte nazar değmesi, göz değmesi, bunların hepsi bizim gözümüzden çıkan e, elektriğin ya da enerjinin e, vuku bulmasıdır arkadaşlar. Hani baktığınızda inkar edilecek bir durum söz konusu değil. Her şey enerji ve her şeyin bir titreşimi ve frekansı var. E, buraya kadar kuantum fiziğini anladık değil mi? Kuantum fiziği diyor ki eğer bir madde diyor uzayda hareket etmese bile diyor bir yerden bir yere gidebilir. <laughs> E, çok enteresan. Lütfen detaylı inceleyin ve kuantum dünyasına girmek gerçekten enfes bir şey. Onun dışında kuantum evrendeki tüm enerjiler, enerjilerin birbirine bağlı olduğunu söylüyor. Düşüncemizin, sözlerimizin, e, bakış açılarımızın hepsinin ayrı ayrı frekansları olduğunu söylüyor. Bir düşünce e, X bir kişisinin aklına geliyor ve o düşünce atıyorum bir buluş olsun. Bu e, tüm kuantum e, alanda dolaşıyor ve başka birisi eğer elini çabuk tutmazsa bu kuantum alandan o düşünceyi çekiyor ve o kişi e, aslında onun düşüncesini çalmış oluyor bir nevi. Aslında çalmış, çalmak da değil ama e, düşünce, düşünceler ya da sözlerin de tüm e, kuantum alanını kapsadığını söyleyebiliriz. Aslında eski insanlar hani böyle bilim adamı değillerdi ama bana göre çok bilgelerdi. Ne derlerdi? Beddua etme, döner dolaşır senin başına gelir. Burada da aslına bakarsanız e, çok büyük bir kuantum <laughs> olayından bahsediliyor. Sözcükler ne yapıyor? Tüm alanı dolaşıyor, sonra kişiye geri geliyor gibi. Ee, dediğim gibi burada tadımlık kuantumdan bahsediyorum. Ee, şu anki meselemiz zaten ritüel ama bunu bilirsek bizim ne işimize yarayacak? Ritüele geçtiğimde orada anlatacağım. E, frekanslardan bahsetmiştim daha önce. Çok detaylı bahsetmedim. Aslında onunla ilgili de bir detaylı video yapasım var açıkçası. Normal sağlıklı bir insan altmış, altmış iki ve altmış sekiz hertz arasında, megahertz arasında e, titreşim yayıyor. E, bu tabi namaz, yoga, Meditasyon yaparken e, değişiyor. E, daha da frekansı yükseliyor. Hastalandığında işte oldukça e, frekansı düşüyor. E, ölüm anına yaklaşan bir insanda yirmi megahertz e, frekans aralığında titreşiyor. Şimdi arkadaşlar frekanslar ve kuantumdan kısaca bahsettik. Burada e, düşüncenin e, bir frekans yaydığını, tüm kuantum alanda dolaştığını gördük. E, frekansın da birbiriyle titreştiğini, frekansları aynı olan insanların da birbiriyle e, yakınlaştığını söyleyebilirim. Şimdi buradan ritüele bağlıyorum. Biz e, eğer ki bir ritüel yapacaksak karşımızdaki insanla aynı frekansta titreşiyor olmamız lazım. Nasıl mı? E, eğer iyi tanıdığınız birisine ritüel yapıyorsanız bu çok basit. Yani e, telepati yaparsınız ama bazılarınınki oluyor, bazılarınınki neden olmuyor ya da aslında çok güzel bir örnek. Örneğin e, sevgilinizi çok yakından tanıyorsunuz ve yatacağı saati veya kalkacağı saati veya hani e, yorgun olacağı saatleri biliyorsunuz. Dolayısıyla da o zaman da e, siz ona bir e, telepati ya da bir enerji gönderebilmeniz çok daha e, olası hale geliyor. Burada telepati yapacağız. İstediğiniz her neyse yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yalnız e, bu enerjileri tamamen kullanarak yapın. E, ne yapın? E, eğer ki birinin sizi aramasını istiyorsanız ya da e, küs olduğunuz birisiyle barışmak istiyorsanız ya da her ne istiyorsanız o kişinin e, frekansının ne olduğunu bildiğiniz anda siz de aynı frekansta titreşin. Bakın çok bilimsel. Hiçbir okuma, üfleme, e, büyü, o bu herhangi bir şey değil. Bu sadece enerjiyi e, fark etmek ve enerjiyi kullanmak. Ne yapacaksınız? Atıyorum kişi uyusun. Uy- uyumaya yakın bir saat. E, uyuduğunda insanların e, zihinleri çok e, karmaşık olabiliyor, rüya boyutunda olabiliyor. O yüzden uyumaya yakın bir zamanı ne zamansa o zamanı tespitleyin ve o zaman her ne istiyorsanız o mesajı ona gönderin. Ne yapıyorsunuz? Telepatide biliyorsunuz şu bölgeye ne mesaj vermek istiyorsunuz? Beni ara, beni sev, bana aşık ol, bana evlenme teklif et, gel ayaklarıma kapan, yalvar, ne istiyorsanız. <laughs> Ama tüm bu kuantum olaylarını unutma ve frekansını mutlaka gözet. Gün, ay, yıl hiç önemli değil. Sadece ve sadece, sadece enerjisini takip et. Emin ol yüzde yüz başarılı olursun.
Bu devasa bilgileri sizlere vermekten gurur duyuyorum. Sadece Senal Dilek YouTube kanalında böyle detaylı bilgi var. Yoksa öyle yüzeysel ritüellerle ömür geçirir gidersiniz. Ritüel bahane, bilgiler şahane. Lütfen arkadaşlar araştırın, okuyun, tırmalayın. Herkese inanmayın ama mutlaka her şey konusunda fikriniz, bilginiz, araştırmanız olsun. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.